Ertuğrul Bey! Yapma. Sadece dinle.
Bu soysuzla senin yüzünden görüşüyorum bilesin Afşin Bey.
Destur. Bu nedir kardeş?
Ertuğrul.
Abi.
Şehzadelerle Halime Sultan'ı kurtardığın gün başladı her şey. Öyle büyük bir hata yaptın ki, yaptığın hatanın bedelini Kayılardan da, Selçuklu'dan da, Eyyubilerden de çok insan hayatıyla ödedi. Çok Müslüman kanı aktı Ertuğrul. Tapınakçılar Şehzade Yiğit'i Elaziz'e kendi elleriyle getirdiler. Niye biliyor musun? Halime Sultan'la evlenmesini istedikleri için.
Sen nereden biliyorsun bütün bunları?
Halime Sultan çeyiz olarak kardeşini istedi Elaziz'den. Tapınakçılar da gönderdiler. Biz buna engel olmak istedik. Eğer şehzadeyi almayı başarsaydık bu evliliğe engel olacaktık. Maalesef vaziyet bu Ertuğrul.
Senin bu işten çıkarın ne?
İkimiz de aynı taraftayız. Gör artık. Tapınakçıların oyununu bozmak için kurduğumuz oyunu yerle yeksan ettin. Senin yüzünden Elaziz Halime ile tanıştı, onunla evlenecek. Nasır'ın tek derdi Sultan Alaaddin'le Eyyubileri savaştırmaktı. Sayende o da oldu. Sen sadece benim değil, Sultan Alaaddin'in oyununu da bozdun.
Yani?
Obanı da, devleti de bu tehlikeden kurtarmak için birlikte hareket edelim.
Burada yatan o. Eftelya.
Nasır, bu Ertuğrul, Halime'nin evlenmesine mani olmak için elinden gelen her şeyi yapacaktır. Gözünü dört aç Nasır.
Aşk onun en büyük zafiyeti olacak Titus.
Eline alplerimin kanı bulaşmış bir adamla konuşacak bir şeyim olmaz benim.
Ertuğrul, dergahı yaktılar. Onlarca dervişi öldürdüler. Ordu yarın Nasır'ın komutanı Günhan Bey ile birlikte obanıza doğru yola çıkacak. Obanızı yakıp yıkacaklar. Buna seyirci mi kalacaksınız?
Doğru yoldan şaşarak menzile varılmaz Afşin Bey. Sen menzilini şaşırmışsın. Bu soysuz gibi. Sen de bir daha karşıma çıkarsan ikinizi de ezer geçerim.
Şimdi ne yapacağız Kara Toygar? Ha?
Yapmamız gerekeni. Gündoğdu zeki adam. Onunla teması kesmeyelim.